Herkese selamlar dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve şu an ekranda görmüş olduğunuz Hank karakterini ucuza alabilmenizi sağlayacak bir yöntemden bahsedeceğim. Bütün herkesin kullanabileceği bir yöntem değil ama en azından benim alt hesaplarımda çalışan bir yöntem arkadaşlar. Şimdi size de göstereceğim. Ben yeni fark ettim. Muhtemelen siz de gördüğünüzde şaşıracaksınız. Şu anda Supercell'in test hesabı üzerindeyim arkadaşlar. Hank karakterini göstermek istedim. Aynı zamanda Maisie'yi de biraz indirimle alabilmek için bir etkinlik getirdi Supercell. Şu anda oyunun içerisinde kroma kredilerde kazanabiliyoruz arkadaşlar. Ondan da bahsedeceğim. Hemen isterseniz oyuna geçelim. Hank karakteri Haziran ayının başlarında gelecek arkadaşlar ve 925 kredi karşılığında destansı savaşçı olduğu için alınabilecek. Peki bunu nasıl indirimli alabiliriz? Şimdi bundan bahsedeceğim ama bunun gibi videoların devamını istiyorsanız aşağıdan bir tane like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Brawl Stars videolarının devamı için like'larınız çok önemli. Aynı zamanda kanala abone olmayı ve marketten kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda 15 gün isimli bir alt hesabımın içerisindeyim arkadaşlar ve burada güncelleme notlarına baktığımız zaman çok enteresan bir şey var ve bu gözlerden kaçtı. İsterseniz önce bir onu göstereyim. Güncelleme notlarının içerisinde ekonomiyle ilgili değişiklikler diye bir şey var arkadaşlar ve burada biraz aşağıya doğru geldiğimiz zaman oyuncuların açacağı ilk destansı savaşçıda %25, gizemli savaşçıda da %50 indirim yapacağız deniyor. Yani efsanevi savaşçıda da bir %50 indirim var biliyorsunuz ilk efsanevide. Aynı şekilde gizemli ve destansı savaşçıda bir indirim olacağı söyleniyor. Şimdi birçoğunuz muhtemelen şunu düşünüyorsunuz. Ben de çünkü öyle düşünmüştüm. Ben de zaten destansı savaşçı var, o yüzden ben %25 indirimi kazanamam diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama öyle olmayabiliyor arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. Şu anda evde kal alt hesabımın içerisindeyim arkadaşlar ve alt hesabımı belki bilenler vardır. 57 tane karakter var. Yani birçok karakter var aslında. Bakın efsaneviler var, gizemliler var ve destansılar var. Yani çok fazla eksik karakter yok. Birçok şey var. Şimdi şunu düşünüyor olabilirsiniz. Destansı ve gizemli karakterler bunda zaten var. O yüzden indirimden faydalanamıyor. Ben de öyle düşünüyordum ama öyle değilmiş arkadaşlar. Şimdi isterseniz şuradan bakalım. Bunda mesela bir tane gördüğünüz gibi gizemli karakter açabiliyorum sıradaki karakter olarak ve 1800 yerine, pardon 1900 yerine 950'ye, yani %50 indirimli olarak açabiliyorum. Peki ben de bu kadar fazla gizemli karakter varken acaba bu nasıl oluyor diye düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu bir hata vesaire değil. Çok büyük bir ihtimalle Star yolundan ilk kez açmış olduğunuz destansı ve gizemli karakterler için geçerli. Ben bu hesabımda bu karakterleri aldığımda Star yolundan almamıştım. O yüzden eğer Star yolu içerisinden bir destansı ya da gizemli karakter almadıysanız oradaki indirimlerden de faydalanabiliyorsunuz. Aynı şekilde efsanevi için de faydalanıyorsunuz. Yani eğer Star yolundan daha önce destansı açmadıysanız ya da şu anda açıyorsanız hemen durdurun arkadaşlar. Dediğim gibi Haziran ayının başında zaten Hank karakteri gelecek. Geldiği zaman siz de indirimli bir şekilde açabilirsiniz.
Ama eğer daha önceden açtıysanız o zaman açamıyorsunuz. Bakın bu da 15 gün isimli hesabımdayım şu anda. Mesela arkadaşlar burada gizemlere bakalım. Evet, gizemli gördüğünüz gibi burada yine indirimli. Gizemli de %50 indirim var. Çünkü daha öncesinde bir gizemli muhtemelen açmamışım. Bu arada ben de hiç hatırlamıyorum. Destansı savaşçı şu anda indirimli değil arkadaşlar. Ben destansı savaşçı da burada açtığımdan çok emin değilim yani. Şurada iki tane destansı var ama Star yolundan mı açmıştım çok emin değilim. Muhtemelen Star yolundan açmışımdır. O yüzden de Star yolundan açtığınız karakteri sayıyor çok büyük bir ihtimalle. Ama mesela burada ben indirimli bir işte gizemli karakter, özellikle evde kal hesabında birçok gizemli karakterin olduğu bir hesapta indirimden faydalanabileceğimi düşünmemiştim. O yüzden siz de hesabınıza bir bakabilirsiniz. Özellikle unutulan alt hesaplar falan varsa orada bundan faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim evde kal hesabı gibi. Maisie karakterini de yine kısmen indirimle alabilmemiz için aynı ekonomi değişikliklerinin içerisinde bir bölüm var arkadaşlar. Bunu belki hatırlıyor olabilirsiniz. Aslında bunu söylemeyeceğim. Başka bir şey söyleyeceğim ama bunu da hatırlamış olalım. Kromatik savaşçılar eskiden birinci sezon, yani mesela bu sezon Maisie daha öncesinde 4500 kroma krediye alınıyordu ki bu inanılmaz yüksekti. Yani 4500 kroma kredi biriktirmek çok zordu ama şu anda artık 2500'e alınabiliyor. Mesela Maisie'yi 2500 kroma krediyle alabiliyorsunuz. İkinci sezon bu 1500 yerine 1250, üçüncü ve sonraki sezonlarda yine 500. Onda bir değişiklik yok ama 2500 kroma krediyle Maisie'yi alma şansınız var ücretsiz olarak. Aynı zamanda şu anda oyunun içerisinde bir tane de etkinlik var arkadaşlar ve bu etkinlikte Kroma Yağmuru etkinliği diye yazıyor oynanın hemen üstünde. Brawl Stars Twitter'da yaptığı paylaşımda Bananas Colt isimli maymun Colt kostümünün geldiğini duyurdu ve onun altında bir tane de etkinlikten bahsetti. Kroma kredi yağmuru arkadaşlar ve her 5 jeton için bir kroma kredi kazanacağız. Yani mesela bir tane maç kazandığımız zaman diyelim ki 20 jeton kazanıyoruz ya. 4 tane de bize kroma kredi veriyor ve bu 3 gün boyunca sürüyor arkadaşlar. Yani inanılmaz fazla kroma kredi ücretsiz alabileceğiz. Böyle bir tane de harita vardı biliyorsunuz. Sosisli sandviçlerin olduğu gerçekten çok güzel bir harita. Hemen isterseniz burada bir maça girelim ve bakalım kroma krediler nasıl geliyormuş. Maymun Colt kostümüyle birlikte arkadaşlar yeni bir sosisli sandviç olan hesaplaşma modu var biliyorsunuz ve bolluk kıtlık haritasındaymış. Hemen burada bir deneyelim isterseniz. Gerçi bolluk kıtlıkta çok Colt belki olmayabilir ama zaten bizim buradaki amacımız maçı kazanmak değil. Şuradaki sol taraftaki ikiyi alırsam güzel olur bu arada. Maçı kazanmak değil, oradaki kroma kredileri almak, jeton kazanmak sadece aslında. Şurayı bir alalım. Ya ben Challenger Colt var ya, mücadeleci Colt var. O yüzden benim için favori Colt kostümü odur. Yani bunların olup olma. Ya başka bir Colt kostümü kullanmam ben, o yüzden çok da önemli değil benim için açıkçası. Şöyle biraz vuralım.
Hadi be. Bir tane ona yerleştirebilseydim ölmüştü. Tamam neyse. Sıkıntı. Aa bir dakika şey yok. Pardon. Ben iyileşebileceğimi düşünüyorum ama iyileşemiyoruz. Aha. Aha gitti. Ne oldu? Nasıl öldü o? Abi o nasıl öldü? Aha sosisli sandviç var burada. Tamam güzel. Al o sosisli. Tamam çok güzel. Çok güzel. O da patladı. O da patladı. Çok iyi. Sosislileri alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Ha tamam. Fullken alamıyormuşuz bu arada. Güzel. Burada değil mi? Evet buradasın. Tamam sen de gittin. 6 tane. Yalnız oo her yer sosisli. Burada birisini öldürdüğümüz zaman sosisli çıkıyor. Bir de yerden bazı yerlerden de böyle random sosisli veriyor. Onu vermese daha iyi olur ya. Baksana çok fazla sosisli sandviç yok mu? Hani birisini öldürmeye zorlaması lazım ki sosisli sandviçle canını doldurabilsin. Bu arada buradan ne çıkıyor? Ha, baksana. Her yer sosisli. Abi nerede bu? Yani şu an ne yapıyorsun? Bir tane sadece maç şey yapıp jeton alacağız ya. Olayımız o. Kazanmak kaybetmek önemli değil dostum. Neredesin ya? Lütfen çıkar mısın? Gerçekten hırs yaptı ha baksana. Ne yaptı bu şimdi? Gitti şeye mi öldü? Gaza öldü herhalde. Neyse. Kazanma animasyonuna da böylelikle bakmış olalım, hatırlamış olalım arkadaşlar. Ve şimdi devama bastım. Evet burada biraz 10 kupamız falan geldi. Şimdi 34 tane jeton aldık. 34'ü 5'e böldüğümüz zaman 7 olsa 35 jeton kazanmış olsaydık 7 kroma kredi olacaktı. 34 kazandığımız için 6 oldu. 5'e bölüyorsunuz yani işte 6 kere 5 30. Eğer 7 kere 5 35 jeton kazanmış olsaydık dediğim gibi 7 olacaktı. Neyse işte yani 5'e bölüyorsunuz o kadar şey geliyor. Kroma kredi geliyor. Bence bu arada güzel arkadaşlar. Ve burada toplamda 200 jeton kazanabiliyorsunuz ya tek seferde. Bak şu anda kroma krediler bedavadan geldi. 200 jeton 5'e böldüğünüz zaman her seferinde 40 kroma kredi kazanıyorsunuz. Ve bu 3 gün boyunca sürüyor. Yani ne kadar kazanılır bilmiyorum. Ama herhalde bir 200 belki 250 kroma kredi falan olabilir. Yani şu anda nasıl bir hesaplama yapılabilir bilmiyorum. Kaç saatte bir doluyor tam şu an hesaplamak çok mümkün olmayabilir. Bir de 24 saat sürekli de oynayamayacaksınız ama herhalde bir en azından 200-250 kroma kredi cepte arkadaşlar, mutlaka bunu da yapın. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla Brawl Stars için aşağıdan mutlaka bir tane like atmayı, kanala abone olmayı ve marketten de kod bölümüne Onur yazarak bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bu da haftada bir galiba sıfırlanıyor. Özellikle herhangi bir taş almadan önce buradan Onur yazarsanız bana da destek vermiş oluyorsunuz. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.